Sahabeden gelen nice rivayetlerde böyle söylüyorlardı. Biz bir harama düşme korkusuyla 70 tane mübahı terk ederdik dediler. Bu rivayet birçok sahabiden rivayet edilmiştir. Bir harama düşmek korkusuyla 70 mübahı terk ederdik. İşte takva bu. Sakınmak, kendini korumak, madem ki şüpheli, o halde ondan uzak durmak. Hazreti Peygamber'in çok önemli hadislerinden birinde alimlerden bazıları bu hadisin İslam'ın dört temel hadisinden birisi olduğunu kabul eder. Hadiste buyuruldu ki innel halale beyin ve innel harame beyin. Haram da belli, helal da. Ve bir de bu ikisi arasında şüpheli şeyler var buyurdu.